Şimdi de Instagram takipçi arttırma işlemlerini yapacağımız siteye geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Burada kayıt ol butonu var. Buradan kayıt oluyorsunuz zaten arkadaşlar. Evet, şu an en alt kısma geliyoruz ücretsiz servis için arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi burada takipçi hilesi, beğeni hilesi, izlenme hilesi her şey mevcut. Ve sadece Instagram platformu değil, Facebook takipçi hilesi, Twitter takipçi hilesi, YouTube abone hilesi, hatta TikTok takipçi hilesi, aklınıza gelebilecek çoğu platformların takipçi hilesini yapabilirsiniz bu site sayesinde. Burada mesela en alt bölümde gördüğünüz gibi üyelerimize özel ücretsiz hizmetler. Basıyoruz buraya arkadaşlar. 1000 adete kadar ücretsiz takipçi gönderebiliyorsunuz bu bölüm sayesinde. Buraya link giriyorsunuz, buraya miktar giriyorsunuz. Evet, profil linkini girdik, miktar yazdık ve sipariş oluştur diyoruz. Zaten fiyat 0 TL 0 kuruş. Gördüğünüz gibi siparişimiz alındı şu an. Bu sipariş tamamlandıktan sonra bu ücretsiz servisi tekrardan kullanabiliriz. Ama aynı anda birden çok sipariş girilirse arkadaşlar servis hiç gönderim yapmaz. Bir tanesini bile göndermez. Benim yaptığım gibi şu an bir sipariş oluşturduk. Siparişlerin bölümüne basarak siparişin durumunu kontrol edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ek olarak daha fazla takipçi isterseniz mesela ücretli servisleri de kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi anlık garantili takipçiler var ya da isterseniz Türk organik çekiliş ile takipçiler de gönderebilirsiniz ya da Türk kadın takipçiler ya da normal Türk takipçiler. Türk takipçilerin fiyatları da uygun zaten. Bakiye eklemek için bakiye ekle bölümüne basıyorsunuz. Paytr güvencesiyle bakiye yükleyebilirsiniz. Bir de şu an zaten bonus olayı var. Fazladan bakiye geliyor bakiye yükleyince. Mesela şimdi ben sizlerin görmesi için bakiye yükleyip takipçi sipariş vereceğim bu siteden. Evet, şu an bakiye yükleme bölümüne de geldik. IBAN ile yüklemeyi seçtim ben. Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 TL bakiyemiz geldi bile. Şimdi biz servis seçeceğiz ve sipariş vereceğiz. İstediğimiz şeyi sipariş verebiliriz. Örneğin burada yazan gördüğünüz fiyatlar 1000 adet fiyatlar arkadaşlar. Örneğin en çok satılan servisler kategorisinden hızlı gönderim yapar. Bu servisten gönderebiliriz mesela. Buraya link veya kullanıcı adı girebilirsiniz. Bu sefer kullanıcı adını girdim ben. Çünkü kullanıcı adı girince daha hızlı gelebiliyor takipçi. Miktara şöyle 950 yazalım. Olmadı. 940. Bu da olmadı. 930 yazalım. Tamamdır. 930 adet takip sipariş oluşturuyoruz şimdi. Bastık sipariş oluştura. Gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Siparişler bölümünden gene siparişin durumunu kontrol edebilirsiniz. Örneğin buraya bastığımızda satın alınan miktar 930, kalan miktar 930. Şimdi anlık olarak başlayacak arkadaşlar. Bir de bunu da belirteyim. İsterseniz ücretsiz beğeni hilesi de yapabilirsiniz bu site sayesinde. Gene ücretsiz kategoriye geliyorsunuz en alt kısımda. Buraya girdikten sonra ücretsiz beğeniyi açıyorsunuz. Mesela Mesela herhangi bir fotoya girelim. Örneğin bu olsun. Şöyle gönderi linkini kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gene aynı şekilde gönderi linkini girdik. Miktarı da yazdık. Ve sipariş oluştur diyoruz. Bu kadar basit. Bu siteyi ister ücretsiz ister ücretli kullanabilirsiniz böylece. Burada destek talebi bölümü de var. Bir sorun yaşarsanız buradan bildirebilirsiniz. Yardımcı olurlar. Burada zaten WhatsApp var. Direkt WhatsApp'tan da ulaşabilirsiniz. Veya canlı destek var. Canlı destekten de ulaşabilirsiniz. Şimdi, evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçi tamamlandı bile. Hesap 220.000 takipçiydi. 221.000 oldu. Daha bir dakika bile geçmedi. Bir dakikada 1000 takipçi kastık hesaba. Şöyle F5 atıyorum, kendiniz görün. 221.000 takipçi, 100 takipçi bildirimi, 100 beğeni bildirimi. Beğeni göndermiştik. Onlar da geldi. Site bayağı hızlı arkadaşlar. Fiyatlar da uygun. Kullanmanızı tavsiye ederim. İster ücretsiz takipçi gönderin, ister ücretli. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.